Merhaba arkadaşlar. TYT Coğrafya Denemeleri 37. denemeyle birlikteyiz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda beşeri coğrafyanın bazı dallarına ait etkinlik konuları verilmiştir. Bu konuları inceleyen beşeri coğrafyanın dalları arasında aşağıdakilerin hangisi yoktur? Ülkemizde kırsal kesimdeki mesken tiplerinin dağılışını inceleyen coğrafya dalı yerleşme coğrafyasıdır. Bir ülkedeki petrol ve kömür yataklarının dağılışının tespit edilmesi enerji kaynakları ile alakalı ki enerji coğrafyasına onun ilgi alanına giriyor. Kıyı Ege ovalarında yetiştirilen tarım ürünleri arkadaşlar tarım coğrafyası. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü dikkate alınırsa bu siyasi coğrafyanın ilgi alanına giriyor. Ama ulaşım coğrafyası yerine tarım coğrafyası olması gerekiyordu. Burada ona ait bir bilgi verilmediği için doğru cevabımız C şıkkı oldu. İkinci sorumuzda doğada meydana gelen bazı olaylar afetlerin oluşumuna neden olmaktadır. Buna göre aşağıdaki doğa olaylarından hangisi karşısında verilen afetin meydana gelmesinde etkili değildir? Ani kar erimeleri sonucu, yine ani yağışlar sonucu sel ve taşkınlar meydana gelebilir. Denizaltı depremleri sonrası tsunami ki bir doğal afet diğerini etkiliyor arkadaşlar. Aşırı yağışlar sonucu heyelan ki su ile doygun hale gelen toprak eğim boyunca harekete geçebiliyor. Yer sarsıntıları sonucu kaya düşmesi yine heyelana sebep olabiliyor. Aşırı sıcaklar deprem demiş ki deprem jeolojik kökenli bir doğal afettir. Sıcak olarak ise baktığımızda daha çok iklimsel olayları dikkate almak mümkün. O yüzden deprem aşırı sıcaklar bağlantısını kuramıyoruz. Cevabımızın da E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki haritada bazı koyu renkli alanlar gösterilmiş. Bu alanların iklim özellikleriyle ilgili hangisi söylenemez diyor. Şimdi bu alanlarda arkadaşlar baktığımızda özellikle ki verilen alanlar arasında Avrupa'nın biraz daha batı kesimleri verilmiş. Buna göre oluşumunda batı rüzgarları ile sıcak su akıntıları etkilidir demiş. Evet, bu alanda görülen iklimlerde özellikle ılıman okyanusal iklim, İngiltere gibi alanlar verilmiş mesela. Ilıman okyanusal iklimin oluşmasında batı rüzgarları ve sıcak su akıntıları etkili olmaktadır. Tuz ve kireç oranı düşük kahverengi orman toprakları ılıman okyanusal iklimde yaygındır. Belirgin bir kurak dönem yoktur. Çünkü dünya üzerinde iki iklim var düzenli bir rejime sahip olan ve yine özellik olarak bakıldığında bu iki iklimde de yaz kuraklığı yaşanmıyor. Ki bu iklimler ekvatoral iklim ve ılıman okyanusal iklimdir. Bulutluluk oranı fazladır bu iklimde, her mevsim yağış alır. Bitki örtüsü yağışlarla yeşeren kurak dönemde demiş. Kurak dönemi olmadığı için uzun boylu ot değil arkadaşlar. Daha çok geniş yapraklı ormanları görmek mümkün bu iklimde. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim.
Dördüncü sorumuzda bir ülkede son 10 yıl içerisinde yaşlı nüfus oranının giderek artması durumlarından hangilerinin göstergesi olabilir demiş. Son 10 yıl içerisinde yaşlı nüfus oranı artıyorsa doğum oranları daha az diyebilirim ve orada yaşlı nüfus artıyor diyebilirim. Buna bağlı olarak yaşlı nüfusun artması ne ile ilişkilendirilebilir? Sağlık hizmetleri gelişmiştir. Refah seviyesi yüksektir. Bunları yine söyleyebiliyorum. Buna göre sağlık hizmetlerinin geliştiğini, bunun yanında doğum oranlarında azalmalar görüldüğünü, çünkü genç nüfus azalarak yaşlı nüfusta bir artış olduğunu dikkate almam mümkündür. O nedenle doğru cevabımın D şıkkı 2 ve 4 olduğunu söyleyebilirim. Beşinci sorumuzda 3 tane yer verilmiş ve X, Y, Z söz edilen bilgilerin haritadaki yörelerle eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? X'te dağların yükseklerinde iğne yapraklı ağaçların altında podzol. Podzol Türkiye'de Batı Karadeniz'de görülüyor. Y'de sıcak su kaynakları ki bunun yanında tabi sıcak su kaynaklarının Türkiye'de en fazla olduğu yerler arasında Batı Anadolu söz konusu. Z'de yıllık yağışın büyük bir kısmı yaz aylarında düştüğünden özellikle yaz döneminde yeşil kalan çayır bitki örtüsü Erzurum, Kars, Ardahan gibi alanları söylemek mümkündür. O zaman bir için eşleştirme yaptığımız Y'yi dikkate alabilirim. Yine 2 için baktığımda Z'yi dikkate alabiliyorum. Bunun yanında 3 için ise zaten X kaldı. O yüzden doğru cevabımızın bu soruda B şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.